Tamam, fotoğraf çekildi ya. Şöyle ha. İlla görsün diye amca. Bir daha görürüz, göremiyoruz değil mi? Değil mi Cafer amca? Bir daha belki görürüz, belki göremiyoruz. Heh. Tamam, sen hoca duaya başla. Şöyle, ha.
Saygılar Adem abi.
Heh, geç kaldı emme.
Geç mi kaldı?
Geç kaldı.
Amin.
Başla hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, bir bayram sabahına daha bizleri kavuşturduğun sana sonsuz hamdü senalar olsun.
Amin.
Mübarek Ramazan-ı Şerif ayında tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, ibadetlerimizi, yapılan bütün hayır ve güzelliklerimizi yüce katında kabul eyle Allah'ım. Bu camilerimizi dolduran, Ramazan ayında 5 vakit namaza gelen kardeşlerimizi de inşallah bayramdan sonra da bu camilerde görmeyi bizlere nasip eyle.
Amin. Amin.
Bilhassa gençlerimizi cemaatle buluşmayı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bayramları hakkımızda hayırlara vesile eyle. Amin. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Geçmişlerimize rahmet eyle. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Her sene aynı değişik adam ömrünü unutuyorsun be.